Bu videonun hedeflerinden bahsedelim. 1. Kameraya doğru konuşmak. 2. 20 dakikada bitirmek. Şubat ayı 28 gün. 20 dakikalık ne yapmış olabilirsin ki? Ne konuşabilirsin ki? Ama işte konuşuyorum. Konuşmayı seven bir insanım. Yapacak bir şey yok. Şubat ayı çok soğuk bir <laughs> aydı. Bir müthiş kar yağdı. İstanbul'a çok yakışan bir kar yağdı. Karda bol bol yürüdüm. Sürekli dışarı çıkmam gerekiyordu çünkü. Biraz yordu o yüzden beni. Arada tansiyon düşüklüğü ve tinnitus problemlerim oluyor. Şimdi de Mart geldi ve sanırım alerji oldum. İnsanlığın sonunu otoimmün rahatsızlıklar getirecekmiş gibi geliyor bana. Evet, garip de bir yaklaşım oldu bu. Her neyse. Hemen başlayalım. Çok kitap okumadım aslında. Haruki Murakami uzun süredir okuyamadığım bir yazar. Yani kendini çok tekrar ettiğini, hep aynı paternlerde böyle dolaştığını, ne kadar ilginç gözükse de yazdığı şeylerinin aslında o kadar rutin geldiği ki kitaplar arasında dolaştım çünkü bir süre. 30'lu yaşlarıma gelmeden acayip bir Murakami hastasıydım. Bütün kitaplarını okuyordum. İşte ilk İmkansız'ın şarkısını okudum ve bayıldım kitaba. Hani çok 1Q84'ü okumalar, işte Haşlanmış Harikalar Diyarı ve Dünyanın Sonunu okumalar falan filan. Sonra Renksiz Tuzu Kuru, işte ondan sonraki kitabın adını da hatırlamıyorum şu an. İşte onları okuyunca dedim ki 40'lı <laughs> yaşlarıma yaklaştığım için mi bilmiyorum. Bir soğuma oldu Murakami ile aramda. Ya evet tamam. Hani farklı ne var? Bu arada böyle kendi tarzını devam ettiren yazarları da çok acayip de severim bu arada. Mesela arada böyle sevdiğim yazarların o güvenli kıyılarına koşarım. Hemen onlardan bir kitap okurum yani çok böyle sıkıldığım zamanlar. Klara ve Güneş'in yazarının adı neydi ya? Adamın adını unuttum. Aa. Yok, bende yok. Şu an ismi yok. Benim durdu. Aa.
Ishiguro. Şuradan kopya çektim. Ishiguro. İlginç ya, neyse. Ne diyordum ya? Evet, böyle çok severim aslında güvenli, bilindik sınırlarda dolaşmayı. Ama ne bileyim, Murakami sıktı bir şeyden sonra. Hatta o dönemde işte Elephant Vanishes'ı hikayelerini okumuştum. Bundan 2-3 yıl önce. İngilizceden okumuştum. Daha Türkçe'ye çevrilmemişti o zaman. Ve acayip beğenmiştim. Aa, Murakami hikayede çok iyi gidiyor ya, öykü yazsın bu hakikaten falan moduna girmiştim. Sonra dedim ki çok uzun zaman oldu. Melikşah Altuntaş'ın da önerdiği kitaplarda Pinball 1973'den bahsettiğini duyunca onu da okuyayım dedim. İnce bir şey zaten. Sonra yok dedim. İlginçti ama Murakami'ye geri dönmeye hazır değilmişim. Öyle diyebilirim. Ayfer Tunç'un Memleket Hikayelerini bitirdim. Hemen ardı sıra. Ayfer Tunç zaten çok sevdiğim bir yazar. İşte Adapazarı hikayeleri de var. Aslen Adapazarlı olduğu için böyle Karasu'da geçen hikayeler var. Onlar çok ilginçti. Bir tanesini çok beğenmiştim hatta. Onu işaretlemiştim ama var mıdır ismi? Dın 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 dın. Bulabilir miyiz acaba? Bir dakikam bitince atacak mısın ki? Adapazarı'ndan resimler var. İstanbul'dan resimler var. Onlar da çok ilginç bu arada. İşte 2024'te bir ön söz yazmış. Tekrar, yani sırf o ön söz için alınır demiştim. Oğuz Atay'ın ön sözle ilgili işte bahsinden, işte ön sözler sıkıcıdır, okunmaz, ben de okumazdım diye giriyor lafa. Gerçekten öyle, ben de okumam yani. Ama bu gülümsetti öyle girmesi. Çünkü ben işte diyalogların birinde sanırım bundan bahsettiğini hatırlıyordum. O beni güldürdü. Çünkü hani işte nerede röportaj verse, nerede çıksa takip ettiğim, çok sevdiğim bir yazar. İşte memleket, <clears throat> millet, toplum olma, toplumun tarihçesi, demokrasi tarihçesi, paylaşmış anlatılar. Bayıla bayıla okudum. Çok güzeldi. Üç Cisim Problemini birinci kitabını bitirdim. Ona devam edeceğim. Geçen 15 Şubat'ta herhalde bir Yapı Kredi yayınlarına girmiştim. Oradan şu 4 kitabı aldım.
Şu an zaten Javier Marias Beyaz Kalbi okuyorum. Çok ilginç bir yazar. Duygusal Adam'ı okumuştum. Ondan öncesinde de kısa öyküleriyle ilgili bir kitabını okumuştum. Kötücül Öyküler mi ne, öyle bir şeydi. Çok değişik bir tarzı var. İlginç bir yazar. Hani çok enteresan yazıyor. Çok güçlü, böyle içine alıyor. Farklı ama farklı düşünen biri. Hani o zekasını kurguladıkları karakterlerde, onların ağzında anlayabiliyorsunuz. Çok değişik geldi tarzı. Bütün kitaplarını okuyacağım. Dag Solstad'ın 17. romanını aldım. Bu işte şey, üçleme gibi diyebiliriz. Neydi adamın adı? <laughs> Onun hakkında yazdığı şu dolandırıcı, sigorta dolandırıcısı. Neydi ya? Kurgu karakterin ismi? Bjorn Hansen. Evet, onun hikayesi. Bu ikincisi yani. Hemen bir solukta okudum. Yani çok etkileyici. Çok seviyorum Dag Solstad'ı. Çok ilginç. Şiddetle tavsiye ederim. Zaten incecik bir kitap yani. William Faulkner'ın Çapulcularını ve Rachel Cusk'ın Resmi Geçitini aldım. Bunları da hemen okuyacağım. William Faulkner'ı çok seviyorum. Hani Döşeğimde Ölürken, Ses ve Öfke, bu kitaplarını okumuştum. Bir tane daha kitap okumuştum ya, o da çok ilginçti. Şimdi adını hatırlayamayacağım ama. Yani çok farklı bir yazar. Dönemin çok önünde zaten. Rachel Cusk'ın da Resmi Geçit'i aldım. Merak ettiğim için aldım. Çünkü diğer evinde okuduğumda hoşuma gitmişti. Çok farklı gelmişti. Bakalım hani bu hanım kızımız nasıl yazıyor ki acaba dedim. Dolayısıyla bu iki kitabı da bir an önce bitireceğim. Nahit Sırrı Örik'in bir romanını buldum. Teselli yahut Turnede Bir Artist Öldürüldü. Arkadaşımla bir Beyoğlu gezintisi yaptık. Ondan da bahsedeceğim. İşte Kıskanılan'ı okudum tabii ki. Hani vurulmuştum onu okuduğumda, çok oldu. 15-20 yıl önce falan oldu herhalde. Diğer tüm kitaplarını merak ediyorum demiştim. Bir önceki ayda seyahat yazıları üzerine bir kitabını okumuştum ve böyle çok ilginç, hani bir sürü romanı ve hikaye kitabı çıkıyor bu arada, görüyorum sürekli raflarda. Neyden çıkıyor derseniz herhalde bu Everest'ten çıkıyor, evet. Onları merak ediyorum. Alıp okuyacağım onları da. Beyoğlu gezisi yapmıştım çok yakın bir arkadaşımla, Arzu'yla. Bana bu güzel kitabı hediye etti. Edebi ve Edepsiz Beyoğlu Bohem Bir Rehber Umur Talu. Bir Beyoğlu hatırası diyebiliriz. Burada da işte oradaki caddeler, apartmanların, binaların tarihçesi çok ilginç. Çok keyifli okuyacağım. Çok severek okuyacağım. Çok teşekkür ediyorum. Onunla hem Zeyrek'e gittik. Zeyrek hamamının içindeki müzede bir Sergi vardı. Alekos Fassianos'un Bizans'a Yelken Açmak sergisi ve beni bir tiyatroya götürdü. Çok merak ediyordum. Fiziksel tiyatronun hiçbir oyununa gitmemiştim. İlk buna gittim, haberci, ve acayip keyif aldım. Çünkü çok hani yenilikçi bir yaklaşım var. Hani standart demeyeyim de kültleşmiş diyebiliriz. Hikayelere farklı uslupla aktarıyor ve hani tiyatro sahnesini kişileri farklı kullanıyor. Mesela burada şeyi çok sevdim haberci oyununda, işte 3 kişi var. Replikleri arada hep böyle kendini tekrar ediyor. Ardışık kanon gibiler. İşte yazılar da yine o şekilde 3 yansıma var. Duvardaki yansıma. İşte çünkü medya, post-truth aslında biraz da post-truth, hani antik çağları anlatıyor ama o zaman bile gerçekliğin aktarılırken ne kadar dönüştüğünü, o medya unsuru haberciyi habercinin üzerinden yorumluyor. Acayip keyifliydi. Hani çok güzel bir bakış açısıydı. Çok keyif aldım. Fiziksel tiyatronun aslında hepsine gitmek lazım. Yani kaçırmamak lazım. Ama ben bu tembellikle bunu nasıl başarırım ben bilmem. Bu sergide Bizans'a yelken açmaktı. Hani bu arada hep böyle Bizans'la ilgili bir şeyler okuduğum için acayip keyifli geldi, güzel geldi. Yani bu resimler çok çarpıcıydı, renkler. İşte antik çağlarda işte Oidipus'tan birçok mitolojik Yunan mitolojisinin karakterleri vardı ardışık olarak oyunda, tiyatro oyununda. Ve böyle hani üst üste geldi. Hiç de bilmeden gittim. Tamamen Arzu götürdü beni, elimden tuttu götürdü. Yoksa o karda kışta ben asla <laughs> dışarı çıkmazdım. Çünkü her şey iptal ediliyordu o hafta. Ama o cumartesi o oyun iptal edilmedi. İyi ki de iptal edilmemiş. Acayip keyif aldım. Çok teşekkür ediyorum tekrar arkadaşıma. Bir de bir kitap dinledim. Dinlediğim kitap da Matt Haig'in Zamanı Durdurmanın Yolları.
Şimdi ne diyebilirim ki? Aslında sevdiğim bir tarz. Ben hani severim. Fantastik ve bilim kurgu. Zaman konusunu işleyen bilim kurgu fantastik romanları ayrı severim. Çünkü zaman konusuna ayrı bir takıklığım vardır. İlgi duyarım geçmişten günümüze. Çok da merak ederim bununla ilgili yazıları, kitapları. İsmi çektiği için ilgimi dinledim açıkçası. Böyle biraz çünkü popüler, çok popüler kitaplara şeyim vardır benim, bir böyle bir bestseller oldu mu hani elim gitmez, okumam etmem ya da dinlemem. Ama bunu dinledim çünkü bunun öncesinde yine çok meşhur bir kitabı vardı. Gece Yarısı Kütüphanesi. Onu çok sevdiğim bir arkadaşım çok beğendiğini söylemişti. Onu o yüzden okudum. Hani o söylediği için. Hani 40 yılın başında bana bir kitap önermiş. Çok çok sevdiğim bir arkadaşım. Okumam mı dedim yani. Ama Zaman Durdurmanın Yollarını Gece Yarısı Kütüphanesi'nden hani bir tık daha sevdim diyebilir. Gece Yarısı Kütüphanesi'nde hani bütün alternatifleri yaşatıyor bize. Biraz orada uzatmış gibi geldi. Bazı sekanslar hani olmasa da olurdu gibi geldi. Bilmiyorum, hani çok hani vurguladığı şey çok güçlü gelmedi. Evet tamam, hani bütün alternatifler var ama en iyisi senin yaşadığın hayatın. Çünkü sen özgür iradenle onu yaşamayı seçiyorsun. Hani seçimlerimiz önemli. Bir de tamah edeceğiz aynı zamanda gibi bir mantalitesi var. Abim arıyor.
Bundan sonrasını kaydetmemişim ama bir Taşkışla ziyaretim oldu yine bir arkadaşımla birlikte. Oradan size biraz video ve fotoğraflar göstermek istedim. 1800'lerin sonunda inşa edilmiş müthiş bir bina. Evet, taş kışlalık yapmış. Bir ara eroin mi ne fabrikası olarak bile çalışmış 1930'larda anladığım kadarıyla Japon anlaşmalı bir firma için. Şimdi İTÜ Mimarlık Fakültesi çok görkemli bir binaydı. Keyfini sürün siz de istedim. Güzel bir gündü. 3 tane de yeşil papağan gördük. Boğaz'da papağanlar da yaşıyor. Bir ay önce İzmir'i ziyaret etmiştim. Orada da papağan görmüştüm. 5 tane bu sefer ve oradaki parkta yaşıyormuş. Orada Ki parkın adını unuttum işte, Konak Alsancak'ta olan park. Evet, Mimar Sinan demişim <laughs> pardon. İstanbul Teknik Üniversitesi'nin öğrencilerinin yaptığı çok güzel işler sergileniyordu. Çok enteresan şeyler vardı. Hepsini koymadım ama çok renkli şeyleri, farklı işleri eklemek istedim. Binanın görkemini biraz da siz hissedin istedim. Evet, tuvaletinden bile Boğaz manzarası görülüyordu. Öyle de bir bina. Bu da çatısında. Ve işte İstanbul'da kar görüntülerini görmeden sizi bırakacağımı mı sandınız? İstanbul'da kar.
Aslında bir gelin olur.
Üzerime yağan kar. Karların üstünde yürüyen ben.